Kanuni Sultan Süleyman Han, Osmanlı'nın 10. padişahı. 46 yıllık saltanatıyla devlet-i aliyede en uzun süre tahtta kalan padişah. Kendisi batıda çılgın fetihleriyle muhteşem, doğuda adaletiyle Kanuni unvanlarını kazanmıştır. Sizlere kendisi hakkında bir bilgi daha vermek istiyorum. Babası Yavuz Sultan Selim Han 8 yıl tahta kalırken Kanuni Sultan Süleyman 46 yıllık saltanatının 10 yılını seferlerde geçirmiştir. Gerçekten alkışlanası bir durum. Ne yapıyoruz? Bu kadar alkış yeter. Çiçeklerimi odama yollayın. Takvimler 6 Kasım 1495 senesini gösterdiğinde babasının görev yaptığı yerde Trabzon'da doğdu. Yakışır. 7 yaşına geldiğinde tarih, bilim, edebiyat, askeri ve dini eğitimlerden geçti kendisi. Kendisi 14 yaşına geldiğinde kanunlara göre artık sancak sahibi olabilirdi. Kendisine sancak olarak Şebin Karahisar verilmesine rağmen amcası Amasya Sancak ve Şehzade Ahmet şöyle dedi. Olamaz böyle bir şey. Başka yere atayım bunu. Tamam o zaman Bolu'ya atayalım. Tamam o zaman Süleyman için Bolu uygundur.
Olamaz, olamaz, olamaz. Kesinlikle olamaz dedim.
Neden? Ya babacığım Selim bilerek böyle yapıyor. Selim ta Trabzon'da Sancak Bey'i. Bunun Süleyman'la alakası ne? Babacığım siz öldüğünüzde Selim ben gelmeden tahta geçecek. Yani? Ne yanisi babacığım ya? Bolu İstanbul ve Amasya arasında. Anla artık şu işi. O zaman Kefe'ye atayım. Bunun üzerine Kanuni Sultan Süleyman Kefe'ye sancak beyi olarak atanmıştı. Daha sonraki yıllarda babası 1. Selim'in tahta çıkmasıyla birlikte kendisi de Saruhan Beyliği'ne atandı. Saruhan'da büyük dost olacak olan Pargalı İbrahim Paşa ile tanıştı. Saruhan'da 7 yıl görev yaptıktan sonra babası 1. Selim vefat etti ve kendisi tahta geçti. 1. Süleyman tahta çıktığında Canbelli Gazelli 1. Süleyman'ın sultanlığını tanımadı ve isyan çıkardı. İsyan üzerine Sultan Süleyman, "Kimsin lan sen? Kimsin oğlum? Alın lan şunun kellesini, bunlara yüz veriyorsunuz." Evet, aynen öyle. Sultan Süleyman kibar bir şekilde onların kellesini aldı. Daha sonra 2. Lajos elçi göndererek şunları söyletti. Sultan Süleyman'ın buyruğudur. Bana bak Layoş, niye daha vergini ödemiyorsun? Ya vergini öde ve bana itaat et, ya da kılıcımı alıp senin halkın önünde güzelce ne... Hop hop dur, küfür yok. Zaten yok ki. Savaşta yenerim dedi o kadar. Oh tamam o zaman dur repliğimi söyleyeyim. Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun oğlum? Ben değil ya, hünkârımız söyledi.
Tamam o zaman senin kelleni hünkârınıza yollayalım. Başlarım böyle işe ya. Bir bıkmadım şu elçinin kellesini almaktan. Zaten SSK'sı çalışıyoruz. Neyse al gitsin ya. En azından görev uğruna gitmiş oluruz. Bunun üzerine 2. Layoş elçilerin kellesini Sultan Süleyman'a gönderdi. Bunun üzerine Sultan Süleyman ilk seferine yani Belgrad kuşatmasına çıkmıştı kendisi. 29 Ağustos 1521 tarihinde Belgrad Kalesi alındı. Fetih size önemsiz gibi gelmesin. Bu fetih Osmanlıların Avrupa ilerlemesi için en önemli olan fetihti. Zaten Sultan Süleyman ta Zigetvar'a kadar gidecekti. Bir dakika. Zigetvar'la Belgrad arası kaç kilometre? Bakalım. Evet, aratmaya başlayabiliriz. Teşekkürler efendim. Madem videoyu alkışlayacak kadar beğendiniz, o zaman pamuk eller like butonuna canlarım. Neyse, biz konumuz Kanuni Sultan Süleyman'a geri dönebiliriz artık. İkinci Layoş'a gelince 1526 Mohaç Meydan Muharebesi'nde ordusunun aldığı yenilgi üzerine savaş alanından kaçarken atından düşerek boğulduğu sanılıyor. Belgrad'ın fethinden bir yıl sonra yani 1522 yılında kendisi Rodos adasını fethetti. Biraz yavaş olun hünkârım, daha 46 yıl var. Bu seferden sonra İstanbul'a döndüğünde daha önce hiç yapılmamış bir şey yaptı. Sadrazam Piri Mehmet Paşa'yı emekliye ayırarak Has Odabaşısı Pargalı İbrahim Paşa'yı Vezir-i Azamı olarak atadı. Bunun üzerine ikinci vezir olan Ahmet Paşa şöyle dedi. Hünkârım olur mu bu ya? Paşa benim emirlerim ne zamandan beri sorgulanıyor. Estağfurullah hünkârım. Ben yıllardır emek veriyorum. Hem de hep bu anı bekledim. Paşa başlarım beklemene. Ben ne dersem o. Oh çatla. Ama sus oğlum sus yavrucuğum. Padişahım diyorum. Kelleni alırım diyorum. Hünkâr sen kaşındın lan yallah hadi Mısır'a vali olarak atıyorum seni. 1524 yılında Ahmet Paşa vali olarak atandığı Mısır'da isyan çıkardı. Mısır'da çıkan isyan üzerine Kanuni Sultan Süleyman şöyle dedi. Hasbinallah arkadaş, ne isyan merakınız varmış. İbrahim Paşa derhal konuyla ilgilen. Ahmet Paşa'nın idam edilmesiyle Mısır'da çıkan isyan bastırıldı. Bu olaydan sonra Pargalı İbrahim Paşa'ya Mısır'ı düzene sokma görevi verildi. Takvimler 1526 senesini gösterdiğinde Sultan Süleyman Macaristan üzerine yeni bir sefere çıkmaya karar verdi. Ve tabii ki kuşatmanın sonucu Osmanlı galibiyetiydi. İkinci Layoş ise yanına aldığı birkaç askerle birlikte savaş alanından kaçarken atından düşerek bataklıkta boğuldu. Bu şu demek oluyor. Hızını alan Sultan Süleyman 20 Eylül günü Budin'e girdi. Kanuni Sultan Süleyman Budin'i fethettikten sonra tamı tamına 14 gün kral sarayında kaldı. Ne sandınız oğlum, padişahım lan ben. O zaman ne yapıyoruz? Tabii ki de...
Yüzünüze bir gülücük kondurabildiysem ne mutlu bana. Bu sayede Macaristan artık Osmanlı topraklarına karıştı. Macaristan'ın başına Erdel Voyvodası Janos Zapolya getirildi. Fakat Avusturya Arşidükü Ferdinand bunu kabul etmedi. Ferdinand sürekli Sultan Süleyman'a Macaristan kralı olarak kendisini atamasını istiyordu. Sultan Süleyman ise hadi lan oradan diyerek geri gönderiyordu. Ben Ferdinand'ın bu Macaristan sevgisini başka bir video saklıyorum. O yüzden Sultan Süleyman'ın fetihlerine devam edebiliriz. Sultan Süleyman hiç beklemeden Budin'e girdi ve 4 gün içinde Budin'i aldı. Hemen ardından ise şöyle dedi. Boş durmayalım. Allah boş duranları sevmez. Diyen Süleyman Estergon kalesini de aldı. Vay! Avrupalılar bu fetihle birlikte oldukça çok korktu. Çok hızlı bir şekilde gelen Sultan Süleyman adeta gümbür gümbür geliyordu. Ve Viyana'yı kuşatması an meselesi bile değildi. Zaten 27 Eylül günü de korktukları oldu ve Viyana'yı kuşattı. Hava koşullarının kötü olması ve yeterince hazırlanılmaması sebebiyle kuşatmayı kaldırmak zorunda kaldı. Sultan Süleyman İstanbul'a döndüğünde Ferdinand ikinci defa Macaristan krallığını istedi. Sultan Süleyman bunu tekrardan reddedince Estergon ve birkaç kaleyi daha alarak Budin'e saldırdı. Lakin bu saldırılar hiçbir işe yaramadı. Sultan Süleyman bu haberi alınca Pargalı İbrahim Paşa ile birlikte sefere çıktı. Sultan Süleyman savaşın kesin bir meydan muharebesiyle olacağını bildiği için 5. Karlı Meydan Muharebesi'ne davet etti ama o buna cevap vermedi. Ama boş durmayan Sultan Süleyman küçük Alman kalelerini de aldı. Kısa zaman içerisinde Almanlara ait hiçbir Macar toprağı kalmadı. Avrupalı devletler tekrardan korkuya kapıldı çünkü Sultan Süleyman tekrardan Viyana'ya sefere çıkabilirdi. Nitekim bir süre sonra Osmanlılar Avusturya topraklarında büyük taarruzu başlattılar. Almanların Viyana'dan sonra en önemli olarak gördüğü şehir olan Graz kuşatmayla birlikte alındı. Bunun üzerine bu fetih Avrupa'da çok büyük bir telaşın başlamasına sebep olmuştu. Kuşatma mükemmel bir şekilde devam ederken Anadolu'dan kötü haberler gelmeye başlamıştı bile. Ferdinand Sultan Süleyman'a giderek şunları söyledi. Hünkârım, şu seferi kaldırın da barış imzalayalım. Hadi lan oradan, baktığınız sizi savaşta çok fena ezdik. Barış imzalayalım. Barış falan yok lan. Hünkârım, Anadolu'da isyan çıkarmışlar, dönmemiz lazım. Ne demek isyan çıkarmışlar? Senin ben şansınız. Sultan Süleyman çıkan isyan yüzünden mecburen bu barış antlaşmasını kabul etti. Takvimler 1540 senesini gösterdiğinde Janos Zapolya Hakk'ın rahmetine kavuştu. Janos Zapolya'nın karısı yeni doğan çocuğunu Macaristan kralı olarak atamak için Sultan Süleyman'dan izin istedi. Sultan Süleyman bu izni verdi. Bu olaylar üzerine Ferdinand adeta şunları diyordu.
Lan daha dişi olmayan bebek kral oluyor. Başlarım böyle adalete. Diyerek Budin'i kuşattı. Evet. Gene Budin. Ama gene eli boş olarak ülkesine geri döndü. Anla oğlum anla, vermeyecekler. Sultan Süleyman bazı küçük seferlere daha çıkarak bazı küçük şehirleri daha aldı. Yani adamın ömrü seferlerde geçmişti. Hatta ömrü de 72 yaşında Zigetvar seferinde bitmişti. Bize bu büyük zekanın hayatını anlatmak kaldı. E size de abone olmak.